Bravo. Gerçekten bravo. Böyle alkışlıyoruz sizi. Siz Avrupa'da oynuyoruz diye övünürken Avrupa'ya bizi bu akşam yine rezil ettiniz. Skandal, kan dondurucu, Türk futboluna hiçbir şekilde yakışmayan görüntüler yine bu akşam Fenerbahçe maçında ekrana geldi. Galibiyetten sonra sevilmesini dahi bilemeyen Fenerbahçe futbolcuları resmen Trabzonspor taraftarını kışkırttı ve sonucu, isterseniz o görüntüleri bir izleyelim hep beraber.
Görüntüler var.
Evet, Türkiye Futbol Federasyonu bu görüntülerden sonra ben zannetmiyorum da bu iki oyuncuya, Batshuayi ve Osayi Samuel'e herhangi bir ceza verecek misiniz? Ben inanmıyorum. Türk futbolunu bu duruma getiren sizsiniz. Açık bir şekilde her hafta Mert Hakan Yandaş önüne gelen hakemi tehdit ediyor, ceza almıyor, sessiz kalıyorsunuz. Ali Koç çıkıyor, sokaksa sokak, tokatsa tokat, nerede görürseniz hakemleri resmini çekin, tokatlayın diyor. Ankaragücü maçında yaşananlar belli. Daha Türk futbolunda ne olması gerekiyor? Gerçekten bunu soruyorum. Birileri her şey yapmaya serbest bırakılıyor. Ceza da almıyor. Ya o kadar korkuyorsanız, birilerinin talimatından o kadar korkuyorsanız istifa edin Mehmet Büyükekşi. Hatırlatayım mı? Türkiye futbolunu yöneten sizsiniz. Ali Koç değil. Tabii ki. Bilmiyorum arka odalarda ne gibi hesaplarınız var? Onu bilmiyorum. Şu görüntü biliyorsunuz Trabzonspor'un penaltısından önce oldu. Djiku burada net bir şekilde dünyanın ne tarafında olursanız olun bu pozisyon kırmızı karttır. Bunu aksini iddia eden gerçekten futbol cahildir, futboldan anlamıyordur. Tabii ki verilmez. Neden? Fenerbahçe Galatasaray maçında Djiku'nun Mauro Icardi'ye yumruk atmasından dolayı sesinizi bile çıkarmadınız, ödüllendirdiniz. E sonuç Trabzonspor'un başına geliyor. Bu pozisyonu hiç bahsetmeye gerek yok zaten. Batshuayi'nin golünden önce net bir şekilde faul var. Ya pozisyonları konuşuruz. Gerçekten pozisyonları konuşmaya bile artık benim hiçbir şekilde sabrım dahi kalmadı. Her hafta bir skandal. Ama bu akşamın skandalı bence Türk futbolunu kirleten Fenerbahçe ve Türkiye Futbol Federasyonu'dur.
Hadi bakalım cezayı cezayı Trabzonspor taraftarına mı vereceksiniz? Yoksa yüreğiniz yiyorsa Fenerbahçe oyuncularına mı vereceksiniz? Veya kaç maç? Yazıklar olsun. Bu mübarek günlerde gerçekten insanlığın çileden çıkarmayı çok iyi biliyorsunuz. Hoşça kalın.